Bugün karlı bir gün. Gece, bütün gece boyunca çok iyi bir kar yağdı. Burası bizim otobüs durağımız. Ancak otobüs bugün büyük ihtimalle çalışmıyor. Ve de e, işe yürüyerek gideceğim. E, köyden kasabaya yürüyeceğim. Bugün pazar, dükkanı açacağız ama müşteri gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Belki evden paket servisi yapanlar olabilir. Oo, şimdi gidince dükkanın önünde kardır. Orayı da temizlememiz lazım. Ee, zorlu bir gün.
Morning.
Good morning. Burası kasabanın ana caddesi. Bütün dükkanlar genellikle bu ana caddede. Bizim marketimiz de hemen burada. Market alanımız karlar altında. Bunlar yiyecek tezgahları. Şimdi birazdan benim kulübede görünecek.
Evet. Benim kulübede bu karşımızdaki kulübe, şu uzun siyah kulübe benim kulübe. Amphora Kitchen. Welcome to Amphora Kitchen. Şimdi ne yapıyoruz? Bugün falafel yapacağız. Önceden suya koyduğum kuru nohutu malzemeyle karıştıracağım. Burada maydanoz, kişniş ve soğan var. Bunu önceden karıştırdım. Çünkü birkaç partide yapacağım için baharatlarımızı koyuyoruz. Sarımsaklı yağ koyuyorum. Ve blenderımıza getirdik. Blenderımızı karıştırıyoruz. Bu arada birazcık mekanı göstereyim. Şöyle bakalım. Can sıkıntısından Ankara havaları çalıyoruz. Mekanımız böyle. Duvarlarda sanat eserlerimiz var. Benim koleksiyon. Bunlarla ilgili zaten sonra anlatacağım. Bu dükkanı tanıtan bir video çekeceğim daha sonra.
Dışarıda durum nasıl? Dışarıda da durum böyle. Kimsecikler yok. Paket servisini açtık. Ama şoför olmadığından dolayı bir sipariş geri çevrildi. Burası servis alanı. Genellikle hazırlık da burada bazen yapıyorum. Burası tezgah. E, mezelerimiz burada. Dolabımız burada. Fırınımız, grillimiz, öbür fırınımız, mikrodalgamız hepsi burada. Bunlarla ilgili uzun bir video yapacağım burayı tanıtmak için. Ee, ve de tabii burayı nasıl kurduğumu, nasıl setup yaptığımı. Böyle bir aparatımız var. Bu kalıp. Ben kalıp yaparak yapıyorum, yuvarlak yapmıyorum. Benimkiler böyle dört köşe köfte gibi oluyor. Böyle. Sonra bunları tepsiye koyuyorum. Önce fırında yarım saat pişiriyorum. Ee, yarı pişirmiş olmuş oluyorum. Daha sonra müşteriye servis yaparken kızartıyorum. Böyle yapınca yarı pişmiş olarak saklaması daha uzun ömürlü oluyor. Dondurabiliyorum. Hem de bunlar dağılmadan duruyorlar. Genellikle taze olarak böyle yapıp da kızartırlar ama burada risk var, yağda dağılabiliyor. Bunun tarifini başka bir zamanda isteyen olursa özel olarak yapabilirim ayrı bir videoda. Falafel. Benim falafelim çok güzel falafeldir. Orijinal Filistin e, tarifidir. Ki falafelin ana vatanının Filistin olarak söyler e, kaynaklar. Filistin'i de bu arada anmış olalım. Dükkanda en çok sattığım ürünlerden biridir falafel. Bunu servis yaparken yanında humus, patlıcan, soslu patlıcan, piyaz e, ve kuru fasulye ile birlikte salata veririm. Bir de tabii ezme var yanında acı unsur olarak. Çok zengin bir tabaktır falafel. Özellikle vejetaryenler çok tercih ediyorlar. Ee, bir de tabii millete ucuz geliyor. Ben sekiz pound'a satıyorum bütün bunları. Herkese ucuz geliyor. Doyurucu bir tabak. Çeşitli e, çeşitli bol olan bir tabak. Zam yapmak istiyorum ama yapamadım yılbaşında. Fazla artmasın, satışlarımızı etkilemesin diye. Yani satışlarımız çok satıyorum derken de günde yüz porsiyon sattığımı düşünmeyin. Nihayet bir sipariş geldi. Paket servisi. Şoför bulabildiler. Şimdi onu hazırlıyorum.
İki tane çöp şiş var. Biri chicken, tavuk, birisi kuzu. Bir tane sucuklu pidemiz var. Ben bunları hazırlayacağım. Şoför gelmeye yakın beni uyarıyorlar. Şoför yolda geliyor diye. Bu arada grillimizi de açalım. Hazır edelim. Benim grillim infrared grill. Ee, sekiz yüz dereceye çıkıyor. Dolayısıyla çok hızlı pişiriyor. Kurutmadan pişiriyor. Yakmıyor. Pidelerimiz önceden yarı pişmiş hazır. Bu arada iki müşteri geldi. Onların siparişlerini yapayım. Delivery şoförü daha hala gelmedi.
It felt like everyone wanted to kill you. Thank you.
There you go.
Thanks very much.
Enjoy. Evet, şimdi daha şoförü buldu galiba ama daha şoförün kaç dakikada buraya geleceği belli değil. Şoförün buraya gelmesi belli olduğu zaman beni uyarıyor. Pişirmeye başla diyor. Ben bütün hazırlığımı yaptım. Pilavım, bulgurum burada. Isıtacağım hemen. Pidem hazır. Fırına atacağım. Etlerim, çöp şişlerim hazır. Atacağım. beş dakikada pişiriyor bu. Ee, bu o siparişte bedava içecek var. Anahtarlıkla beraber bir tane bedava içecek veriyoruz. Ben bir de ekstradan Türk, Türk e, lokum koyuyorum. Müşterilere kıyak olsun diye. Burada da soslarımız hazır. Salatamız hazır. Salatamıza, salatamıza bir de kıyak olsun diye Türkiye'den gelen zeytin koyuyorum. Gemlik zeytini. Daha önce de böyle yapıyordum. Aynı zamanda da zeytin de satıyordum ön tarafta. İçerideki marketteyken. Bayağı güzel zeytin satıyorduk ama burada müşterimiz değişti. Dışarıda vaziyetimiz nasıl? Bir de ona bakalım.
Kar durdu ama şimdi bir yağmura dönüşür gibi oldu. Bakalım. Bu arada iki tane siparişi burada gördüğümüz gibi delivery bulamadı, şoför bulamadığı için e, siparişi iptal etti. Alçak adamlar. Bu arada bir walk-in müşteri daha geldi. Kapı müşterisi. Dönerimiz hazır. Paket servisi nihayet pişir dedi. dokuz dakika süre verdi bize. Dönerimiz de hazır. Bir de biber koyalım. Götürüp verelim. Kartopu oynuyorlar dışarıda. Ready? Enjoy.
Thank you, buddy. Thank you very much.
Cutlery.
Yes, please.
Cutlery is there.
Thank you.
Enjoy. See you later. Bye. Sigortamız atmadan şunu pişirebilirsek Ya Rabbi şükür diyeceğiz. Burası çok eski bir yapı olduğu için elektrik tesisatı çok güzel değil. Sık sık atıyor. Ve burada binayı değiştirecekler dendiğinde herkes karşı çıkıyor. Özellikle vatandaşlar. Biz marketimizi seviyoruz, bu kadar para harcamaya gerek yok diyorlar. Ama bilmiyorlar ki burada elektrik sıkıntılı, su sıkıntılı.
Is it amphorakitchen?
Yes, yes. Salad, sos, fizzy drinks, fishes. Falafellerimiz tamamdır. Etiketlerini de yaptık. Şimdi hepsi buzluğa gidecekler.
Kendimize bir de kahve yapalım. Yapamıyoruz. Keyfimize bakalım. Evet, dükkanımızı kapatalım. Bu saatten sonra da zaten kimse gelmez. Tabelamızı alalım içeri. Bu kapı bir garip kapı. Şifreli gibi. Kapatacağız. Evet. Şimdi arka kapıdan içeri gireceğiz. Sonra da arkadan kilitlerini kapatacağız. Evet. Işıklarımızı da kapatacağız. Evet, kapatmaya hazırız.
İngiltere'nin canlı dokusunda, her gün zengin bir romanın bir bölümü gibi açılırken, bu çeşitli topraklarda geçirdiğim yirmi yıl boyunca biriktirdiğim anılarımı ve deneyimlerimi paylaşacağım. Bu yolculuk, canlı imgelerle günlük yaşamın özünü yakalayan bir fotoğrafçının günlüğüne benzeyecek. Yağmurlu öğleden sonralarının sessiz yansımaları ve kalabalık pazar yerlerinin sıcaklığı, gündelik işler, köyde yaşam gibi konuları kendi deneyimlerimle anlatacağım. Bu anlık görüntüleri bir araya getirirken, aynı zamanda bir hikaye anlatıcısı rolüne bürüneceğim ve gezdiğim, gördüğüm yerler, karşılaştığım zorlukların ve varoluşumu şekillendiren küçük sevinçlerin renkli hikayelerini anlatacağım. Her hikaye hayatın bazen tuhaf, bazen de dokunaklı bir resmini çizecek ve hepimizi birbirine bağlayan ortak noktalara dair örnekler sunacak. Ek olarak, İngiliz yaşam tarzını tanımlayan tarihi ve kültürel detaylarını keşfeden bir belgeselci bakış açısını benimseyeceğim. Hareketli pazarlardan dingin kırsal kesimlere ve ikonik simge yapılardan yaşadığım köye kadar, genellikle fark edilmeyen günlük deneyimlere dalacağım ve sizi İngiltere'yi benim gözlerimden ve gündelik yaşamımı görmeye davet edeceğim. Anıların ve anların İngiltere'deki sıradan yaşamın güzelliğini kutlayan bir anlatıya dönüştü. Bu düşündürücü yolculuğa çıkarken beni izlemeye devam edin.